C R M sistemimizde satış siparişi hazırlama ve daha önce hazırlamış olduğumuz teklifleri, e, onaylanan teklifleri satış siparişi dönüştürme ile ilgili bir eğitim videosu oluşturmak istedim. E, sıfırdan bir satış siparişi oluşturacaksanız, yani müşterimiz teklif istemeden direkt sizden e, sipariş geçmiş ise e, normalde iki şekilde yapılabilir bu. Bizim istediğimiz normalde bu konuda bile teklif hazırlayıp daha sonra teklifi satış siparişine çevirmeniz, ama arkadaşlarımız iki iş yapmak zorunda kalacağından dolayı genelde satış emri, yani satış siparişi geçmeyi uygun görüyorlar. İki şekilde de aslında bizim için fark etmiyor. Ben şimdi iki konuyu da sizlere videoyla anlatmaya çalışacağım. Birincisi, hazırlanmış teklif üzerinden teklif satış siparişine çevirmek olacak. Ee, daha önce hazırladığımız video için hazırladığımız teklifimiz burada duruyor. Hazırlanmış teklifin onaylandığını varsayıyoruz. Birinci olarak yapmamız gereken teklifin kabul edildiğini belirtmek. Daha sonra bu teklifimizi diğer sekmesine basarak dönüştür satış siparişine diyoruz. Sistem bize üzerine değişiklik yapabilmemiz için satış siparişi teklifi satış siparişi sekmesine aktararak düzenlenebilir halde önümüze getiriyor. Değişiklik yapmamız gereken bir yer varsa yapıyoruz. Kırmızıyla belirtilen durum kısmı mutlaka seçilmeli. Buraya şu an oluşturan olarak seçip devam ediyoruz ama buraya üretilecek, stoktan teslim edilecek veya satın alınacak ibarelerini getireceğiz daha sonra. Şu an için siz oluşturan sekmesini seçip devam edin. Nakliye ile ilgili seçenekler burada bulunmakta. Nakliye ödeme tipi ile ilgili sekmeler de burada bulunmakta. İşaretlemek zorunda değilsiniz ama e, sistemde bulunuyor. Aşağıda bulunan kısım tekrarlı bir sipariş olacaksa kullanılacak olan alandır. Örneğin müşteriniz bu siparişi ayın yirmi biri itibariyle geçmiştir ama her ayın yirmisinde aynı siparişten bir adet ya da beş adet ya da on adet geçmek istiyordur. O durumda tekrarla diyerek, sıklığını belirterek e, bu siparişi schedule bir hale, yani e, daha sonra planlanmış, zaman ayarlanmış bir hale getirebilirsiniz. Yine teklifteki fatura ve teslimat adreslerimiz siparişinize yansır. Şartlarınız ve açıklamanız siparişinize yansır. Ürünleriniz siparişinize yansır. Bunların hepsi değiştirilebilir haldedir. Kaydet butonuna bastığınızda kesinleşmiş satış siparişiniz oluşur. Yine teklifimizde olduğu gibi P D F olarak aktar dediğimizde P D F formatımız satış siparişi olarak oluşmaktadır. Daha önceden oluşturduğumuz teklifin konusu da satış siparişimize gelir. İkinci olarak direkt satış siparişi açma. Yeni bir teklif açmaktan farkı yok aslında. Satış emri kısmında satış siparişi ekle sekmesine basıyoruz. Yine teklif, yeni bir teklif hazırlarken yaptığımız gibi bir isim veriyoruz. Bağlayacağımız herhangi bir teklif varsa şu teklife binaen bu satış siparişini oluşturuyorum gibi buradan seçerek teklifi bağlayabiliyoruz. Örnek olarak şöyle gösterelim. Bu teklife binaen yaptığımı gö- gö- gösteriyoruz. Müşteri adını bu sefer farklı seçelim. Turkuaz Mühendisliği seçiyoruz. Müşteri temsilcisi ben olduğum için şu an için sistemde beni gösteriyor. Durumu üretilecek yani oluşturan yapıyoruz. Nakliye ile ilgili herhangi bir işlem yapacaksanız yapıyorsunuz. Teslimat ve fatura adreslerini görüyorsunuz ya da değiştirmek isterseniz değiştiriyorsunuz. Açıklama yapacaksanız açıklama yazıyorsunuz. Yine teklifte olduğu gibi bir ürün seçip iskonto ve fiyatını ayarlayıp kaydet butonuna bastığınızda sisteme Turkuaz Mühendislik adına e, aşağıdaki ürünlerden oluşmuş şu fiyatta, şu tutarda bir satış siparişi oluşturmuş oluyorsunuz. Müşterinize bu bilgiyi mail atmanız gerekiyorsa ya da diğer arkadaşlarınıza mail atmanız gerekiyorsa şu şekilde P D F'ini de oluşturabiliyorsunuz. Mail atma kısmını burayı kullanmak isterseniz bunu örnek olarak göstereyim. P D F olarak e-posta gönder kısmına basıyoruz. İlgili kişiler kısmından kimi seçmek istiyorsak satış üretim, satış depo seçiyoruz. Konuya deneme teklifi ya da siz tabii ne yazmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Satış emri aşağıda zaten otomatikman eklenmiştir. Yeni bir dosya eklemek istiyorsanız ekleyebiliyorsunuz. Gönder butonuna bastığınızda aşağıdaki detaylarınızı gönder butonuna bastığınızda mailiniz otomatik olarak seçtiğiniz gruba ya da seçtiğiniz kişiye ya da kişilere ulaşacaktır. At C C ya da at B C C yapabilirsiniz. Buradan da ekstrem seçeneklere örneğin Ömer Bey gibi mail gönderebilirsiniz. Siparişle ilgili de göstereceğimiz eğitim videomuz bu kadar. Teşekkür kadar. Teşekkür ederim.